Bunun bir tedavisi olmalı. Neeti'nin hayatına yeniden mutluluk getirmek için ufacık da olsa bir ümit olmalı. Lütfen doktor.
Aslında bir yolu var.
Bu eve birinin nazarı değdi. O yüzden sürekli kötü şeyler olup duruyor. Ama hepsi o Pari yüzünden. O yabancı yüzünden.
Pari, ben sana çok kötülük yaptım. Önce seninle evlendim. Sonra Neeti'ye aşık olup seni terk ettim. İkisinin de suçlusu sadece benim. Seninle bencilliğim yüzünden evlendim. Ve kendi mutluluğum için, ailemin mutluluğu için, evlenmek için Neeti'yi seçtim. Peki bu aile sana ne verdi? Sadece acı, keder ve dert.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.